Bir zamanlar çocuk kahkahalarının yankılandığı, hafta sonu kalabalıklarının cam tavanların altında dolaştığı, yürüyen merdivenlerin hiç durmadığı o dev yapılar. Bugün bazıları hala ışıl ışıl, insanlarla dolu. Ama bazıları sessiz. Türkiye'de iki bin yirmi beş itibarıyla dört yüz kırk yedi A V M hala faaliyette. İstanbul'da yüz otuz üç tanesi ayakta. Sinema salonları, restoranlar, oyun alanları hala cazibesini sürdürüyor. Ama aynı zamanda bazı A V M'ler eskisi kadar dolmuyor. Hatta bazıları çoktan kapandı ya da atıl hale geldi. Peki ne oldu? Bir zamanlar şehirlerin kalbi olan bu yapılar neden bazı yerlerde boşaldı? Neden bazıları artık sadece beton iskelet olarak varlığını sürdürüyor? Bu videoda A V M'lerin mimari serüvenine odaklanacağız. Neden çoğu birbirine benziyor? Tasarımda hangi stratejiler kullanıldı? Ve bu mimarinin tüketim alışkanlıklarıyla nasıl iç içe geçtiğini anlatacağız. Sonrasında, değişen yaşam biçimleri ve tüketici beklentileri doğrultusunda A V M'lerin nasıl dönüşmeye çalıştığını, hangi yenilikçi tasarım ve işlevlerle eski anlayışı aşmaya çalıştığını ele alacağız. bin dokuz yüz doksanların sonunda ve iki binli yılların başında Türkiye'de yeni bir şehir alışkanlığı doğdu. A V M'ye gitmek. İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde alışveriş merkezleri sadece birer mağaza topluluğu değil, sosyal yaşamın yeni sahnesiydi. Bu yeni yaşam stili, o dönemde A V M'lerin yükselişi ve çoğalmasına sebep oldu. A V M'lerin bu kadar hızlı yayılmasındaki sebep, modern yaşamın karmaşasında insanların bir çatı altında güvenli, kontrollü ve konforlu bir alan arayışıydı. Çünkü şehirler büyüyordu ama kamusal alanlar eksikti ve alışveriş artık sadece ihtiyaç değil, bir deneyim haline gelmişti. iki bin altı yılında Türkiye'de yaklaşık yüz kırk beş A V M varken, iki bin on beşe gelindiğinde bu sayı üç yüz elliyi geçmişti. Bugün bu sayı dört yüz elliyi geçti. İstanbul tek başına yüz otuz üç A V M ile neredeyse Avrupa'daki birçok ülkeyi geride bırakıyor. Peki bu dev yapılar nasıl ve hangi prensiplerle tasarlanıyor? A V M mimarisi, rastgele değil, insan davranışlarını yönlendirmek üzere bilinçli tercihlerle tasarlanır. Amaç, ziyaretçinin kendini güvende, rahat ve yönlendirilmiş hissetmesini sağlamaktır. Klasik bir A V M tasarımı, genellikle dış dünyayı mümkün olduğunca dışarıda bırakır. Bu yapılar, doğal ışıktan büyük ölçüde arındırılmıştır. Cam cepheler ya çok sınırlıdır ya da tamamen yoktur. Çünkü dışarıdaki gün ışığı, ziyaretçinin zaman algısını etkileyebilir. A V M'lerin içi ise, özel olarak planlanmış yapay aydınlatmalarla gün boyu sabit bir ışıkta kalır. Böylece içeride zaman kavramı silinir. İnsanlar farkında olmadan daha uzun süre kalır.
Bir başka dikkat çekici özellik, dış dünyayla minimum temas prensibidir. Dışarısı görünmez, ne pencere vardır ne de sokakla bağ kuran açık alanlar. Bu da kullanıcıyı tamamen içeriye odaklar. Dışarıdaki hava nasıl, güneş mi var yağmur mu yağıyor, önemli değildir. İçeride her şey sabittir. A V M'lerin iç planlaması genellikle simetrik ve içe dönük bir sirkülasyon sistemine dayanır. Bu sayede insanlar doğal olarak mağazalar arasında yönlendirilir. Dolaşırken aynı koridordan iki kez geçtiğini fark etmez. Ama her geçişte farklı bir vitrin görür. Ve en önemli unsurlardan biri, anchor tenant yani çekici kiracı kavramıdır. Bu, büyük markaların ya da mağazaların, A V M'nin belirli köşelerine yerleştirilmesiyle kurulan bir denge sistemidir. Örneğin, bir ucunda sinema varsa, diğer ucunda büyük bir teknoloji mağazası ya da oyun salonu olabilir. İnsanlar bu iki nokta arasında yürürken istemsizce diğer tüm mağazaları da görür, uğrar, alışveriş yapar. Yani A V M'ler aslında bir mimari oyun alanıdır. Ve bu oyun, tamamen insan psikolojisini merkeze alır. İçeride ne kadar fazla kalırsanız, ne kadar çok yönlendirilirseniz, o kadar çok tüketmeniz muhtemeldir. Yani A V M'lerin mimarisi başından beri tüketimi artırmak için kurgulanmıştı. İnsanların içeride daha uzun süre kalmasını sağlamak, ihtiyaç duymadığı şeyleri bile cazip kılmak üzerine kuruluydu. Bu yüzden içe kapalı, zaman algısını silen, dış dünyayla bağ kurmayan bu yapılar başlangıçta oldukça başarılıydı. Ancak zamanla bu özellikler bir avantaja değil, dezavantaja dönüştü. Çünkü insanların beklentileri değişti. Artık açık alanlar, doğal ışık, kentle etkileşim ve çok amaçlı kullanımlar ön plana çıkıyor. A V M'lerin içe kapalı, tekdüze ve sabit planlı yapıları ise bu yeni beklentilere karşılık veremiyor. Ve işte bu yüzden, bir zamanlar kalabalıkların dolup taştığı bu yapılar, bugün sessizlikle boğuşuyor. İnsanların beklentilerinin değişmesinde belirleyici olan kırılma, iki bin onların sonuna doğru net bir şekilde hissedilmeye başlandı. Önce e-ticaret yükseldi. İnsanlar artık ihtiyaçlarını birkaç tıklamayla karşılayabiliyordu. Ardından pandemi geldi ve hayatlarımızı kökten değiştirdi. Fiziksel mekanlardan uzaklaştık, dijitale yöneldik. Alışveriş sadece bir ihtiyaç değil, aynı zamanda bir deneyim arayışına dönüştü. Yeni nesil, klasik mağazalardan çok, açık hava konseptli alanlar, kültürel aktiviteler ve sosyal etkileşim sunan mekanlar talep etmeye başladı. Kent merkezlerine dönüş isteği, büyük ve kapalı alışveriş komplekslerinin cazibesini yavaş yavaş gölgede bıraktı. Bu kırılma, A V M mimarisinin sınırlarını da sorgulatmaya başladı.
İnsanlar artık sadece alışveriş için değil, yaşam için mekanlara ihtiyaç duyuyordu. Sosyalleşmek, dinlenmek, farklı deneyimler yaşamak istiyorlardı. Ancak A V M'ler, sert ve esnek olmayan yapılarıyla bu yeni ihtiyaçlara karşılık veremedi. Bazı A V M'ler kendilerini yenilemeye, yeni sosyal alanlar ve etkinliklerle cazibesini artırmaya çalıştı. Fakat bazıları için zaman çoktan geçmişti. Bu noktada Türkiye'de birçok alışveriş merkezi hala faaliyette olsa da popülerliğini yitirdi. Yeni yapılan A V M'lerin bazıları ise tam anlamıyla dolmadı. Bunun sebepleri arasında plansız lokasyon tercihleri, ulaşım olanaklarının yetersizliği, çevresindeki nüfusun düşük olması ve yanlış yatırım kararları yer aldı. Fakat en büyük sebepleri, yeni tüketim alışkanlığı, pandemiden sonra doğayla iç içe yaşama isteği ve ekonomik sıkıntılar yer alıyor. Bu durum, geleneksel A V M tasarımlarının yeniden değerlendirilmesini ve sorgulanmasını zorunlu kıldı. Çünkü klasik A V M'ler, genellikle tamamen kapalı, dış çevreyle teması sınırlı, tek bir amaca alışverişe hizmet eden yapılar olarak inşa edildi. Ancak günümüzde, bu modele sadık kalan bazı A V M'ler hala faaliyette olsa da içlerini doldurmakta zorlanıyor. Bu durum, yatırımcılar için hem ciddi bir maddi zarar hem de zaman kaybı anlamına geliyor. Bu nedenle, yeni yaklaşımlara ve tasarımlara açık olmak artık bir seçenek değil, bir zorunluluk haline geldi. Örneğin, dünyada bu dönüşümün öncülerinden biri olan Seoul Botanik Park, klasik alışveriş merkezinden çok bir kamusal yaşam alanı gibi çalışıyor. İçinde sadece mağazalar değil, sergi salonları, yürüyüş yolları, kütüphane, hatta tropikal bir bahçe bile var. Ziyaretçilerine bir alışveriş deneyiminden çok, bir gün geçirme alanı sunuyor. Benzer şekilde, Almanya'daki Bikini Berlin, geleneksel A V M yapısından uzak, modüler mağazalar, pop-up dükkanlar, sanat galerileri ve sosyal alanlarla hibrit bir yapı kurdu. İnsanlar buraya sadece tüketmek için değil, deneyimlemek ve zaman geçirmek için geliyor. Türkiye'de de bu dönüşümün izleri görülüyor. İstanbul'daki Zorlu Center ya da İstinye Park, alışverişi, açık alanlar, yeşil teraslar, restoran meydanları ve kültür sanat etkinlikleriyle birleştiren karma kullanımlı projelere örnek olarak öne çıkıyor. Vadi İstanbul gibi projelerse ofis, konut, sosyal alan ve alışverişi bir araya getirerek sadece bir A V M olmanın çok ötesine geçiyor. Ancak hala birçok şehirde plansızca inşa edilmiş, ulaşımı zor, sosyal yaşama entegre olamayan A V M'ler boş duruyor veya çöküş sürecine girmiş durumda.
Klasik A V M'ler artık değişen kullanıcı alışkanlıklarına yanıt veremiyor. İnsanlar kapalı, izole tüketim kutularından çok, açık hava, sosyal etkileşim ve çok amaçlı alanlar talep ediyor. Bu nedenle eski A V M'lerin ayakta kalabilmesi için ya yeni konseptlerle yeniden tasarlanması ya da bambaşka bir işlevle dönüştürülmesi gerekiyor. Aksi halde, bu dev yapılar sadece mimari hatıralar olarak boş kalmaya mahkum olacak. Gelecek, mimaride daha esnek, insan odaklı ve çok işlevli yapıları zorunlu kılıyor. Türkiye'de de artık A V M'lerin değil, yaşam alanlarının inşa edilme zamanı. Alışveriş merkezlerinin bu dönüşüm sürecinde siz nerede duruyorsunuz? Eski A V M'lerin kaderi sizce ne olmalı? Yıkılıp gitmeli mi? Yoksa yeni işlevlerle hayata mı dönmeli? Bu videoda mimari açıdan büyük bir dönüşüm hikayesini konuştuk. Ama bu sadece sayılardan ve yapılardan ibaret değil. Bu, hepimizin yaşadığı şehirleri, günlük yaşamlarımızı ve alışkanlıklarımızı da etkileyen bir mesele. Yorumlarda sizin de fikirlerinizi duymak isterim. Yaşadığınız şehirde hiç boş kalmış bir A V M var mı? Sizce nasıl değerlendirilmeli? Düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Yazın, konuşalım. Çünkü bu sadece mimarinin değil, hepimizin hikayesi.